Aracınızda %40'a varan yakıt tasarrufu VGT ile mümkün. Test sürüşü için hemen vgt.com.tr.
VGT'yi nasıl duydun? Kimden öğrendin? Kim tavsiye etti?
VGT'yi benim eee, bir tane kendim hem arkadaşım hem de ailece görüştüğüm bir tane arkadaşım Volkswagen servisinde hatta kendi iş yeri var. Elbeyli Auto İki telli de o söyledi dedi ki abi dedi bu arabaya dedi VGT dedi taktırırsan dedi daha rahat edersin dedi.
Evet sevgili VGT takipçileri bu kaç model abi?
2004
2004 model Isuzu D-Max'teyiz.
3000 dizel.
3000 dizel'deyiz ve neler neler yaşıyoruz.
Dizel.
Evet Orhan anlat abi.
Git Gitmeyen arabamız canlandı abi şu anda.
Gitmeyen arabamız canlandı.
Evet. <laughs> Yani 2500'de vites atıyorduk. Şu anda 1000 ile 1500 arasında vites atmaya başladık tekrardan.
1000 ile 1500 arasında vites atmaya başladın.
Şu anda arabanın çekişiyle alakalı hiçbir şekilde sıkıntım kalmadı. Daha öncesinde çekiş sorunuyla geldim ben.
Çekiş sorunuyla gelmiştin zaten.
Ee, yakıt performansıyla değil. Bu ekstra bize indirim olmuş olacak. Yakıtı şey olacak.
Aynen öyle.
Mesela 2000 devrede şu anda 3.
Ay.
vitesi atıyorum.
Evet.
Ön, ondan öncesinde 3000'i bulmadan atamazdım mesela.
Ben sö- ben söylemeden sen önden davrandın. Artık VGT'li sürüşe de alıştığını düşünüyorum. Ve şu an yokuş çıkıyoruz bu arada.
Allah. Evet şu anda yokuş çıkıyoruz.
Evet çıktığımız eğimi de gösterelim.
Bir de trafiğimiz olmasa daha güzel olacak.
Yani artık İstanbul'da o kaçınılmaz.
Evet.
Peki abi bu gaz pedalı tepkimesi, gazsız sürüş vesaire her şeyi yaşadın.
Evet.
Tavsiye eder misin?
Ederim.
Eyvallah.
Diğer araçlarımı da getiririm Kenan Usta'ya ama.
Tamamdır. Zaten şimdi Kenan Usta'ya döneceğim. Kenan Usta pek sever kameraları.
Aynen. Haz almayan aslında kameralardan.
Değil mi? Doğru.
Yani öyle söylüyorum.
Yani evet ama abi artık günümüz böyle yani.
Ya yapacak bir şey yok. Artık e, alışacağız.
Evet.
Alışacağız. Şimdi bir aracımız daha VGT'li yaptık. Ve farkı şu anda anlamaya başladı. Vitesleri çünkü çok erken değiştiriyor ve rampalarda çıkmadığını söylüyor. Ama artık bundan sonra bakalım.
Şimdi hiç... Aa tamam çok güzel vites arttırdık.
2000'de arttırıyorum abi.
Dör, dördüncü vitese geldin.
Hiç sıkıntı yok.
Rampaya devam ediyoruz.
Yani normal vaziyette şu anda benim boğulmam lazımdı.
Evet.
Tamamen boğulmam lazım şu rampaya göre. Ama dördüncü vitesi rahatlıkla gösterebiliyorum yani.
Rahatlıkla gördün dördüncü vitesi.
Aynen. Siz orada konuşurken ben de VGT'yi test ediyorum aynı zamanda.
Evet. Kenan Usta.
Evet.
Devam edelim abi.
Valla ne diyelim abi işte araçları VGT'li yaptıkça biz de memnun kalıyoruz. Müşterilerin memnun kaldıkça.
Evet.
Yani.
Ee, Kenan Usta Duman Karavan'ın sahibi.
Beylikdüzü, Esenyurt, Büyükçekmece tarafında hizmet vermektedir. Bugün tanıştım arkadaşlar. Daha tanımıyorum. Numarası bile yoktur.
<laughs> Çok iyi ya.
Arkadaşlar benim söylememe gerek kalmadı. Ee, evet Avcılar bölgesinde bu bölgede gönül rahatlığıyla gelip VGT'lenebilirsiniz. VGT'yi ücretsiz test turuna çıkabilirsiniz.
Mesela bak.
Her türlü ortam var. Rampayı da deneyebilirsiniz. Bu şekilde şu anda yaptığımız gibi.
Evet.
Şu an evet.
1500 devirde attı.
1500 devirde attım. Hiçbir şekilde yememe gibi şey yapmama gibi şey yok. Ayrıca benim arabam e, offroad donanımlı ağır bir araba yani.
Evet kesinlikle.
Normal tonajı 2 tonsa benimki şu anda 3200 ton falan.
Aynen öyle.
Ona göre indiğimizde gösterebilirsiniz mesela arabayı da özellikle.
Evet.
En azından görsünler arabanın ağır olduğunu.
Çok Aynen öyle. Çok teşekkürler. Ailemize hoş geldin.
Ben teşekkür ederim. Hoş bulduk.
Eyvallah. Kenan abi bu vesileyle bayraktarlarımız arasında da hoş geldin.
Eyvallah.
<laughs> Teşekkürler.
Eyvallah.
Evet sevgili dostlar, sevgili VGT takipçileri sonraki videolarda görüşmek üzere. VGT'li kalın.
Ben memnunuz.
Eyvallah, teşekkürler.
Herkese tavsiye ederim.
Buradan ustamıza da teşekkür ediyoruz.
Ona ayrıyetten teşekkür ediyorum. Beni performansa kavuşturdu.
Çok iyi.
Aracınızda %40'a varan yakıt tasarrufu VGT ile mümkün. Test sürüşü için hemen vgt.com.tr.